Bugünlerde de yapmıyoruz ki. Gerçi o zaman da yağmur var.
Yağmur vardı başkanım. Yağmurdan dolayı maalesef.
Bundan sonra cumartesi pazar yapmaman lazım. Hafta 10 metre falan genişlik var orada.
11 metre evet genişlik var başkanım. Burada 11 metre.
Evet. Ne zaman rengini vereceğiz, bitireceğim uygulamayı şimdi?
Şimdi şöyle bir saat sonra biraz şu anda 300 bin liraya mal.
Budo iskelesi ile Jandarma iskelesi arasında 2015-2018 yıllar arasında yapımını tamamladığımız maalesef müteahhit kaynaklı sorunları da yaşayan, birkaç kez ihalesi durdurulmuş sahil düzenleme çalışmalarında özellikle iskele üzerindeki ahşap kompozit kaplama deniz suyundan hasar görmüş ve zamanla deforme olmaya başlamıştı ve birkaç kez tadilatını, tamiratını yaptık ama vatandaşımızdan da bunların değiştirilmesi yönünde bir istek vardı. Tabii belediyemiz teknik ekiplerince 50 metre büyüklüğündeki bir alanda demo çalışması yapıldı. Baskı betonunda uygulanabilir olduğunu, sağlıklı olduğunu, deniz suyundan da etkilenmeyeceğini gördüğümüz için yaklaşık 4800 metrekarelik alanda bir uygulama hayata geçiriyoruz. Bittiğinde inşallah hem de ahşap kaplamalarıyla kısıp kısıp sökülerek yerine baskı beton uygulaması yapılacak. Bittiğinde de ben inanıyorum, ümit ediyorum ki hem deniz suyundan etkilenmeden hem de vatandaşlarımızın rahatlıkla gezinebilecekleri görsel anlamda da çok güzel bir yapı ortaya çıkacak. Ve inşallah özellikle deniz suyundan etkilenerek yürüyüş yollarında hasar oluşan ve bize de açıkçası sıkıntı olarak gelen konu da bu şekilde bertaraf olmuş olacak, ortadan kalkmış olacak. Sınıfı C30 olan beton içerisinde deniz suyuna dayanıklı katkı maddesi katılacak ve beton yüzeyine ahşap görünümlü de desen uygulanacak. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Mudanya merkez itibariyle hem sahil düzenlemeleriyle hem yat limanı ile hem efendime söyleyeyim Güzelyalı ve Mudanya merkez asfalt ve yol çalışmalarıyla emek verdiğimiz, katkı verdiğimiz bir yer. Hakeza arıtma tesisleri anlamında da yaptığımız önemli çalışmalarımız var. Ve en sonunda işte şimdi bugün de Trilye'yi de inceledik. Trilye'de de altyapı çalışmalarını bitirdiğimizdeki yaklaşık 50-52 milyon gibi bir harcama yapacağız. Onu da ifade edeyim. İnşallah tamamen sorunsuz, sıkıntısız bir süreci yaşayıp turizm gelirleri anlamında da ciddi bir Mudanya'nın kazancı olacak. Hayırlı uğurlu olması temennisiyle saygılar sunuyorum.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok şükür başkanım.
Nasıl gidiyor?
Mücadeleye devam.
Allah kolaylık versin.
Yazık başkan.
Onun oğlu.
<laughs>
Aynen, bunun oğlu bende.
Abi ısırmaz mı bu şey?
Yok yok
Ne?
Isırmaz, hiçbir şey yapmaz.
başkanım, hiçbir şey yapmaz.
Abi şuna bak, gitti biraz bir kere.
<laughs>
Ya tüylerini göster, ondan çıkıyor değil mi
Tabii
Dökülüyor, evet evet.
tüyler?
tabii döküyor. Şimdi zamanı, tüy döküm zamanı.
Kaç yaşında bu kedi?
Bu 7 yaşında başkan. Can Pisican burada
En çok
Pisican.
Pisican, ah.
burada burada. Pisican
yılın fotoğrafı bu ya.
Ara.
evet.
Başkanım buraya bakabilir misin? Gel. Başkanım burada.
Evet Pisican.
Yılın fotoğrafı bu ya.
<laughs>
Pisican
<laughs> Şuna bak, Garfield gibi ya.
Nasılsınız kardeşim, iyi misiniz?
Hayırlı işler arkadaşlar.
Kolay gelsin. Ya beni görenler bile maskeyi çekiyor ya. Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Hamdolsun. Pazar günü açılırsa diyorsun daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız.
Sizin nedir burası? Telefon. Telefon.
Evet.
O benim de
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Teşekkürler başkanım.
Eyvah eyvah. Kaldım burada.
Millet evde kalınca bol bol telefonla oynuyordur herhalde.
Aynen öyle.
Telefonlarda arıza yapıyordu.
Biz de yardımcı oluyoruz hocam.
Bir de bol bol kontür falan da var mı?
Evet, var.
Bir esprisi falan. Tezgah güzel olmuş.
Daha değiştirelim.
Bitir.
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Merhaba, nasılsın? Böyle yapıyoruz değil mi?
Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş Bey.
Nasılsın, iyi misin? Daha yüze çok var ya, 6 sene vardı. Maşallah, maşallah. Benden bir isteğin var mı?